Merhaba arkadaşlar. Eğer Hira'nın Orhun'un aşkına karşılık vermesini istiyorsanız ve dizimizi Orhun ile Hira'nın hikayesi için izliyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hadi hep birlikte sayımızı görelim. Esaret dizisinin yeni bölümünde Orhun aşkını Hira'ya tekrar ilan edecek ve kalbinin kapılarını ona açmasını isteyecek. Ancak Hira kalbinin anahtarını teslim etmekte kararsız olacak. Bu durum Orhun'u zorlasa da aşkı için vazgeçmeyecek. Ama önümüzdeki bölümlerde her şey değişecek. Sahra hakkındaki tüm sırlar gün yüzüne çıkacak. Gerçeklerin zamanı geldi, çattı ve çok yakında büyük bir yüzleşme yaşanacak. Bu yüzleşmede Zerrin sırları herkese anla anlatmayı kafasına koyacak. Ancak bu gerçekleri ilk olarak Sahra'ya açıklayacak. Sahra öğrendiği sırlarla soluğu Orhun'un yanında alacak ve büyük bir itirafta bulunacak. Ben senin kızınım. Orhun bu beklenmedik gerçeklerle yüzleşirken Afife'nin Hira'ya söylediği yalanlar da ortaya çıkacak.